I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. 21 Kasım Perşembe ön yama videosu ve Kore yama notları videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki bakımımız gene her zaman olduğu gibi Perşembe 03.00'da başlayacak ve 07.00'da bitecek. 4 saatlik süreçte hem kendinizi hem bilgisayarınızı dinlendirmeyi unutmayın. Her zaman söylediğimiz üzere. Bu hafta biten sadece bir adet etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu etkinliğimizde en kanka karakterimi tanıtıyorum. Karakterinizin resmini çekip siteye atıyorsunuz ve karşında 10 yıllık dükkandan 15 tane alıyorsunuz. Bu kadar basit bir etkinlik. Eğer katılmadıysanız katılmak için son gününüz arkadaşlar. Ona göre Perşembe bakımına kadar süreniz var. Detaylar burada zaten yazıyor. Sınıf adınızı, kankam vesaire yazıyorsunuz. Resim ekliyorsunuz. Bitti. Bu kadar. <clears throat> Şimdi gelecek olan içeriklere bakalım. İçerikleri burada özetini yapacağım. Ondan sonra şuradaki bir iki tane ek özellik var. Onları anlatacağız. Ondan sonra diğer şeylere değineceğiz bilginize. Ya dur bir dakika. Bunları sonra şey yapayım. Bunları şöyle yana atayım. Daha iyi olur. Hatta dur önce şunu aradan çıkayım çünkü bu zaten geldi. Arkadaşlar bir tane şey paylaşıldı. İşte Marnie ile ilgili hikaye biraz detay öğrenmek istiyorsunuz. Hani şurada video falan da var. İzlemek istiyorsunuz. Pardon. Bu videoyu izleyip biraz Marnie'ye dair bilgi alabilirsiniz. Burada da bazı şeyler yazılmış. Çok önemli değil. Sizin çoğunuzun ilgilendiği şeyin bu olduğunu biliyorum. Şurada şöyle surprise coming şeyiyle yazdığınızda bir kupon kodu arkadaşlar bu. Twitch kanalıma gidip ünlem kod yazdığınızda bu koda erişebilirsiniz. Oraya ekledim bilginize ya da canlı yayınlarda denk gelirseniz sorarsanız ya da kod yazarsanız erişebilirsiniz bilginize. Aşağıdaki yorumları da sanırım biri yazmıştı bilginize. Başka ekstra şeyler de geleceğini tahmin ediyorum. Sadece bu kupon koduyla kalmaz ama kupon kodunu da hemen içeriğini şöyle göstereyim. Şundan veriyor 10 tane yakıt. Şu 100 enerji şeyinden veriyor, loot SC veriyor ve şundan veriyor. Böyle. Evet, gelecek içerikler. Bağlantı noktası savaşı, Fetih Savaşı. Fetih Savaşı Lord'u bağlantı noktası savaşın yöntemini belirleyebilecek ve bağlantı noktası alanları değişecek. Kraliyet Atölyesi ekleniyor. Sabah ışığı diyarı Seul'e Kraliyet Atölyesi eklenecek ve yaşam içeriğinde bitki yetiştiriciliği iyileştirecek ve genel avcılık doldurmuş eşya düşümü oranı artacak. Şimdi gelelim detaylı versiyonuna. <clears throat> Mystic sınıfına değişimler vardı. Zaten globalde bahsetmiştik. Bunları bize geldi. Okuyacağız bu sefer nefes kesilmez herhalde. Sadece iki tane çar olduğu için. Musa'da değişimler var. Bilginize bunları da yarın okuyacağız zaten bize geldiğinde. Ve son olarak Sage'de değişimler var bilginize.
Neymiş bu? Aha. Ha, bu yaşam şeylerini devam edeceğiz. İşte lonca mobilyası vesaire için de hazırlıklar yapıyoruz. İşte bu hafta biraz iyileştirdik vesaire vesaire açıklaması global anlattık. Yetiştirme arkadaşlar artık tarlada şey yaptığınızda bitki yetiştirirken elde etme şansınız arttı bu tohumları. Şurada zaten tablosu var. Globalde de anlatmıştım hatırlarsınız. Orada düzgün çevrilmiş halde var. İzlemediyseniz 15-11-2024 globalde videosunu izleyebilirsiniz. Normal tohumdan premium tohumu öncekine göre 2.5 kat artış var. Premium'dan özele 3 kat artış var. Özel tohumdan sihirliye 6 kat artış var. Çıkma olasılığı bilginize. Özel mahsul çeşitlerini yetiştiren sihirli tohum öğeleri elde etmek için yetiştirme seviyesi kaldırdı. Eskiden zanaatkardı galiba. Öyle bir şart vardı, artık öyle bir şey yok. Ek olarak yetiştirme ömrünün düzeyine bağlı olarak Bender'in dediği köstebeklerin ortaya çıkma olasılığı da artıyor arkadaşlar. 3 level'daysanız 1.2 kat artıyor. Usta veya zanaatkarsanız 1.5 kat artıyor. Guruysanız da 2 katı artış gösteriyor köstebek çıkışı. Evet, avcılık. Avcılıkla da ilgili arkadaşlar deri yüzme şeyi var biliyorsunuz. Tanning şöyle. Şu bıçakla yapılan işlem. Tam hala emin değilim. El şey olabilir harbiden. Tahnitçilik olabilir. Çok emin değilim. Anladığım bir kelime değil. Neyse, şöyle bir kara aslan eklendi arkadaşlar. Bu şeyde Narsion'da çıkıyor ve Narsion'da bunun spotları eklendiği için diğer hayvanlar biraz daha böyle köşeleri şekilde azaltıldı sayılır bilginize. Onun dışında şu tahnitçik öğeleri edinme olasılığı önceki göre 2 katına çıkartıldı. Şu Narsion nefesi de edinme olasılığı önceki göre 6 kat arttı ve edinme olasılığı da önceki göre 2 kat arttı. Şu arkadaşlar da şunda ise 6 katı unutmayın tekrar. Bunlarda da üst kısım 2 katına çıktı. Aşağıdaki canavarları avlarken de Omon nefesi eşyası elde etme olasılığı arttırıldı. 2 kata çıktı arkadaşlar şunların hepsinde. Kraliyet Atölyesi. Kraliyet Atölyesi'nde değişimler var. Bu bize gelmesi için direkt bize yarın geldiğini anlayacaksınız. Zaten ben ilk Global Lab'de bu geldiğini anlatmıştım ama bize gelmemişti. Kore test ediliyor demiştim ve testler bitmiş. O yüzden tüm dünyaya çıkacak bilginize bu yama. O yüzden bu fixer çok önemli değil çünkü bize direkt fixli hali gelecek. O yüzden bu kısımları geçiyorum arkadaşlar bilginize. Yukarıda aşağı kaydıralım. Bunları tekrar değinmeyeceğim. Önce de anlattığım için bilginize. Yama notlarında geldi anlatacağız zaten. Ekran çözünürlüğü Royal Workshop kullanıcı arayüzünden daha küçük oldu. Royal Workshop kullanıcı arayüzü boyutu buna göre ayarlanacak şekilde yapıldı. Bu zaten olmaması lazım. Royal Workshop üretilen ürünler güncellendi ancak güncelleme üstüne eşyalar aralıklı olarak üretilme sorunu varmış. Bu da düzeltilmiş. 20 Kasım Çarşamba günü yapılan düzenli bakımdan önce inci kullanarak eşyaları yenileyen maceracı kullanılmış incileri yeniden verildi. Kara Tapınak Kıvanda Parti ESC tuşuna basıldığında görüntülen çıkış menüsüne Enter'la basılmayacak şekilde iyileştirildi. Bilginize yanlış çıkışları azaltmak için. Eski hali öncesi Margorin Yıldızı bölgesinde kervanı ve gezgin tüccar gemisinde bulunan takas eşyaları aşağıdaki şekilde değiştirildi.
Bazı takas eşyaları için belirtilenden farklı sayıda eşyanın görüntülenme sorunu düzeltildi. Bazı takas eşyanın 4. ve 5. seviye ticari mallarının 2. seviye ticari mal gerektirme sorunu düzeltildi. Karga parası, siyah kristal bilezik ve benzeri için seviye 4 ila 5 ticaret yollarının takas sayısı Margora Yıldızı bölgesinin diğer ticaret yollarıyla aynı şekilde maksimum 1 olarak değişildi. Karga parası alınabilen eşya kategorisinin farklı bir kategoride görüntülenme sorunu düzeltildi. Ticari mal takası sırasında düşük olasılıkla ortaya çıkan aynı seviyedeki ticari malların takas edildiği ticaret yolu silindi. Eşya, karakter artık kadir parçası, kuadir parçası elde edildiğinde bu Elkar'ın bir üst versiyonu hareket yapmayacak şekilde değişti. Sevinme animasyonu yok artık, olsun. Çok saçmayız zaten. Ek olarak ekranın üst kısmında sistem mesajı ve eşya edinme bildirim mesajını gözükmüyor. Zaten çöp bir eşya. Gidip şuna 50 tane verip da teleskop parçası alalım da bari bir işe yarasın, değil mi chat? Krogdal'ın tüy seçim kutusunun açıklaması ve talimatları. İyileştirildi. Krogdal'ın tüyü hızlanma, dönme, frenleme, hız öğeleri kullanırken görüntülenecek bir bilgi penceresi. Canavarlar. Kungrat harabeleri Kungrat liderinin sağlığının uzaktan vurulduğuna azalma sorunu düzeltildi. Kungrat rehberin hedefi tanımadan saldırıya uğradığında sağlığının iyileşmeme sorunu düzeltildi. Dünya baş düşmanı yani boss, Uturi'nin düşmanları takip etme menzili azaltıldı. Buna göre Uturi'nin Musinje Stadyumundan çıkması, işte bu şey, Martial God Tournament Arena var ya işte, neyse bilmiyorum. Oradan çıkmasını engellemek için iyileşme yapıldı. Bu mantıklı çünkü köşeye gidiyordu, vurulamaz hale geliyordu bayağı düşük dar yerlerden. İyi olmuş. Bize geçen hafta olmuştu. Valinos bölgesinde ana görev sırasında ortaya çıkan saygıdeğer şövalye yenerken canavarın ölüm hareketi eklendi. Görev ve bilgi çok önemli olmayan değişimler var. O yüzden geçiyorum. Tek önemli şey şu. Ulukata bölgesindeki ana görev başlangıç koşulları değişti. Eskiden sadece Valencia'da, artık Mediah ve Valencia olacak şekilde değiştirildi. Onun dışındakiler çok önemli değil. Fetih Savaşı bağlantı noktası arkadaşlar. Artık Fetih Savaşı'na kepsiz kaleye alan guild'in node varların o hafta nasıl devam ettiğinin kararını verebilme yetkisi eklendi. Bundan dolayı bizim sitede duyuru yapıldı. Fetih Savaşı bilgileri vesaire açıklanıyor arkadaşlar. Orayı okuyabilirsiniz. Onun dışında şu anki yeni sistemdeki ödüller de aynı şekilde eski sisteme, yani kurulum yapılan sisteme entegre olacak şekilde ayarlandı ve eskiden 2 saat sürüyorken de bu da 1 saatte düşürüldü yeni sistemde. Aynı şekilde ama onun dışında mekanikler, kurulumlar, hazırlıklar, Tivaça, 3 alev vesaire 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 onlar aynı duruyor bilginize. Global Lab'de anlattığım için geçiyorum detayları. Hepsiz bölge aldıktan sonra Guild'e soracak işte hangisi yapalım kardeşim. Eski güzel yöntem mi yoksa yeni gelmiş kötü sistem diye. Ve tabii ki umarım herkes eski sistemde devam eder. Geçiyorum. Onun dışında üst alanları değiştirdi arkadaşlar. Şöyle.
Onun dışında şu şeylerin değişmesinden dolayı tetik sistemi, pardon, bağlantı noktası ve eskisi geldiği için eskileri de yeni döneme adapte olacak şekilde tier'lere adapte edildi, değişti. Bunlar da işte eski sistemi hatırlamayan ya da yeni başlamış oyuncu anlasın diye şeyler. Nasıl katıldığı falan ve şöyle şeyler var arkadaşlar. Cap'lerin nerede kaç sayıda olduğu vesaire hepsinin bilgisi var. Şunların canı %30 arttırıldı. Bunlar Alev Kulesi ve ok atar olması lazım. Bu bir de globalde de yanlıştı ama ben ok atar oldum. Aşağıdaki ekli bina inşaat tip bağlantı noktası savaşı dayanıklılığı şu anda devam eden işgal tip bağlantı noktası savaşı da aynıymış. Bunların hepsi aynı oldu. Ek olarak inşa yöntemi üst savaşta kullanılan aşağıdaki yardımcı binanın dayanıklılığı ve diğer yardımcı binalara eşleşecek şekilde önceki seviyeye göre %30 arttırılmış. Bunların hepsi. Mantıklı. Çünkü bunlar o kadar uzun zamandır bu eski sisteme update gelmiyor ki yapılmadığı için. Çünkü adamlar kaldırmıştı oyundan. Bunlar şu anki herkesin uçmuş AP'lerine ayarlanacak şekilde cap'lere göre ayarlandı. Mantıklı. Çok önemli değil, bunu geçiyorum. Parti ve lonca daveti reddetme ayarları ayrıldı. Eskiden ikisi ortak tek bir yerde kapattığınızda hem parti hem lonca daveti alamıyordunuz. Artık ayrı ayrı bir klan için ayrı bir de parti için ayrı iki tane ayar var arkadaşlar. Bilginize bunları artık daha rahat yapabilirsiniz. Onun dışında Pet'in tier'ı atladıkça bu ölüm halinde ceza azaltma buff etkisinin rengi değişmiyordu. Bu artık adım yani hangi tier'se ona göre artacak şekilde değişti. Bu hazine eşyasını aldığınızda şöyle bir şey eklendi. Animasyon eklendi. Burada gördüğünüz üzere. T6 ve 8 verdiğiniz vesaire çıkıyor yani. Anladım. Sağlık çubuğu arayüzünü optimizasyon çalışması yapıldı. Hangisi bilmiyoruz. Dediğim gibi eski bu aşağıdaki cam barı mı, sol üstteki mi, parti arayüzündeki bilmiyoruz ama umarım parti arayüzündekidir. Black Desert Launcher'da karar işaretinin yönünün ters yönde görüntülenme sorununu düzeltti. Burada çok önemli bir şey yok. Bayağı şey olsa da bunların çoğunu zaten globalde anlattık. O yüzden geçiyorum. Evet, şimdi gelelim İnci Dükkanı. İnci Dükkanı arkadaşlar şöyle bir yeni eşya eklendi ve bu bize de gelecek. Şöyle bir çayı örneğine vermiş ama çayı özel bir şey değil. Bu arkadaşlar balıkçılık kostümü. Yanlış duymuyorsunuz, balıkçılık kostümü. Artık sırtınızda şöyle bir kriyo yavrusu taşıyarak balıkçınıza buff alabilirsiniz. Bunu taktığınızda denizcilik mastery'si yani ustalık artı 100, balıkçılık eksi %20 ve dayanıklılık azalma %10 elde ediyorsunuz. Onun için Black Friday indirimlerinin ikinci fazı başlamış bulunuyor. Bunlar bizim siteye geldiğinde anlatacağım ama ikinci fazında gene gayet güzel ödüller olduğunu ve iyi indirimler olduğunu söyleyebilirim. Gene BDO her sene yaptığı gibi gitgide hafta ilerledikçe daha iyi indirimler getirmeye başlamış gibi algıladım. Geldiğinde siz de yorumunuzu yaparsınız. Şöyle hızlıca kaydıralım. Detayları geldiğinde bakarız.
Kapatalım. Şimdi gelelim etkinliklere arkadaşlar. Bize gelecek etkinliklere. Öncelikle bu Arşa Leaderboard etkinliği vardı ya Anonim Arşa'da. Bunun yeri değiştirdik demiştik ve değişti. Bu hafta Sausan Garnizon'da olacak bu etkinlik bilginize. Bu haftaki değişimden sonra. Onun dışında bu etkinliğin de geleceğini tahmin ediyorum. Şakatu görevleriyle ilgili bir şey arkadaşlar. Bu 4 haftalık bir Şakatu görev şeyi olacak demişlerdi ya. Bu da üçüncüsü arkadaşlar. Üçüncüsü hazine eşyalarıyla ilgili bir şey var. Ama şöyle bir sorun var. Bir kutu eklemişler. Bu kutudan arkadaşlar hazine eşyaları çıkma olasılığı var. Ama olasılığı var yani. Ne kadar olasılığı olduğunu bilmiyoruz. Bir de seçim yapıyoruz belli. Ben seçim olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü seçim değil de gidip herkese en kolay anlatması bu etkinliğin hiçbir anlamı olmaz. Yani en kolay parçayı herkes alabiliyor. Zaten hazine eşyaları en büyük sorunu en zor parçayı alamadığı için herkes yapıyor. Yani bu hazine eşyalarına giden herkes ya Elten'de kilitleniyor ya teleskobun şey parçasında kilitleniyor ya da Olun yüzüğünde kilitleniyor vesaire yani. Bunlar sadece en zor parça yüzünden yapılmayan şeyler. Büyük ihtimal seçim kutusudur diye tahmin ediyorum. Eğer seçim değilse bomboş bir etkinlik. Onu şimdiden söyleyeyim. Bize geldiğinde detaylara bakarız. Onun için kutudan şunlar da çıkabiliyor. Bu kutuyu nasıl elde edeceğiz derseniz arkadaşlar BDO'da grind yapmaya layık olan her yere eklemişler. Aynı bu şey gibi. Sönük parça vardı ya. Nerede o? Hemen şurada. Şu her yerden atıyordu ya. Aynı onun gibi her yere eklemişler BDO. Dönülmeye layık her yerden kutu çıkacak. Artık bize geldiğinde detaylara bakarız. Seçimli mi ya da değil mi? Artık onu bize geldiğinde bakarız. Onu da geçiyorum. Ne yazık ki çok fazla bir detay yok burada. Çeviri zor olduğu için biraz yapacak bir şey yok. Zaten bir gün sonra geliyor. Onun dışında şöyle bir hindi etkinliği arkadaşlar. Bu hindi etkinliği Targargo ve Tartarga'ydı galiba bu hindilerin ismini tam hatırlamıyorum. Bunlar arkadaşlar boss. Belia'nın dibinde çıkıyor. Bunları kesiyorsunuz. Hayvan gibi ödül atıyor. Aynı Isabella gibi böyle her gün üçer tane çıkıyor. Hafta sonu farklı saatlerde üçer tane çıkıyor. Bilginize. Hafta sonu değil pardon. Pazar günü farklı saatte çıkıyormuş. Bundan hayvan gibi güzel ödüller alabiliyorsunuz. Tabii ki ana ödül ama mobilya. Mobilyanın dışında 100 PS gibi şeyler var bilginize. Güzel bir etkinlik. Gene hindi kesme etkinliği gelmiş. Bunu kesin. Bu etkinlikle beraber bir de köstebeklerin çıkma sayısı da 2 kat arttırdı. Bu etkinliğin gelmesi tek bu Targarga etkinliği her geldiğinde için köstebek oranı da artıyordu. Onu da getirmişler. Targarga işte hangisi ise bundan bunlar çıkıyor. Targar'da küçük olan da bundan çıkıyor. Hindi yumurtasından bunlar çıkıyor. Bu bilmem ne hindisinden de 1K'lik külçe çıkıyor. Bir de şöyle bir eşya var. Bunda da böyle güzel eşya buff'ları alabiliyorsunuz. O yüzden çarınızı şimdiden hazırlayın, orada dursun. Bu etkinliğin de geleceğini ben %70 eminim. Önceki şey Şakato etkinliği %100 gelecek desem de bu biraz daha düşük ama bence gelir yani. Çünkü bu etkinliğin ana gelmesinde de dediğim köstebek olayının değişmesi ve bu etkinlikten faydalanması.
Evet, bu haftaki ön yama ve Kore yama notları bu kadardı. Unutmayın, bu içerikler, anlattığım her şey yarın bize Perşembe günü 21.11.2024 yamasında gelecek. Söylediğim gibi sadece son etkinliğin gelip gelmeyeceği belli değil. Onun dışındaki her şey gelecek. Eğer aksi bir şekilde bir anda sürpriz hop yetiştiremedik vesaire denersin. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoya like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, like, bildirimleri açmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatları destekleyebileceğinizi ve bedava desteklemek isterseniz de AdBlock'unuzu kapatarak ya da izin vererek destekleyebileceğinizi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.